Paketleriyle de olur, evet. Yukarıda bunları yapmadılar. Şu bak, bu isteyen var mı?
Yalova'dan hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. Umarım oyuncaklarımızı seversiniz. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Antakya'ya selamlar. yirmi üç Nisan'da üzgün olunmaz. Bu dünyadaki bütün çocuklar için. yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun. Kalbimiz hep sizinle.
Öğrencilerimiz evlerindeki oyuncakları getirerek kardeş şehrimiz Antakya ilinde e, toplamış olduğumuz oyuncaklarımızı tüm biricik öğrencilerimize acılarını bir nebze unutmak amacıyla gönderiyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Yavaş, sakin. Oyuncaklar ve hayaller paylaşınca güzelleşir dedik. Yalova Belediyesi'nin de katkılarıyla çocuklarımızla beraber hediye gönderiyoruz. Antakya'ya bin selam olsun.
Biz bu oyuncaklarımızı deprem bölgesindeki arkadaşlarımıza hediye etmek için getirdik. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Biz bu oyuncakları e, deprem bölgesindeki çocuklar için veriyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Ne oyuncaklar götürmüşsünüz.
Öncelikle Yalova Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir projeyle geldiler bize. Hayaller, mutluluk paylaşıldıkça güzeldir projesine destek vermekten onur duyuyoruz.